Havada çok güzel yağmur yağıyordu. O yüzden onu da ekledim videoya. Şimdi sorumuza ne demiş? Researchers have mapped the subterranean river system demiş. Yani araştırmacılar yeraltı nehir sistemini haritalamasından bahsediyoruz. Devamında da they can better understand how it affects surrounding cave flora and fauna demiş. Yani ne demek istiyor? İşte çevredeki mağara, değil mi? Cave mağara demek arkadaşlar. Çevredeki mağara bitki ve hayvanları nasıl etkilediğini daha iyi anlayabilirler diyor. Yani artık bu işte nehir sisteminin güzelce haritasını çıkarmışlar. O yüzden de ne yapıyorlar? Daha iyi anlayabiliyorlar. Yani sebep sonuç bildireceğiz. Rather than yerine demekti. Şunun yerine bu tarz cümlelerde kullanıyordum. Unless dıkçaydı. Şu olmadıkça bu olmaz. Despite'dan sonra özne yüklem gelmez. Although'a rağmen demek, zıtlık bağlacı aramıyoruz. Burada now that çok güzel uyuyor. Now that because demektir. İçin demektir çünkü yani. Bir de aynı zamanda madem ki demek. Burada iki çeviride açıkçası uyar yani. Hani madem ki bunlar işte artık haritayı çıkardılar, daha iyi anlayacaklar ya da.